Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sen de göster.
Bugün bunu giydik, videosu çekiyoruz.
Bugün bunu giydik videosu çekiyorum. Hemen ben çantamı göstereyim. Ve Züleyha ile böyle bir çanta, belki şey diyebilirsiniz, büyük bir çanta diyebilirsiniz. Ama bunu böyle takınca bence çok tatlı ve şirin durduğunu düşünüyorum.
Benim üstüme yani renkleriyle uygun değil ama güzel duruyor üstümde.
Aynen, üstünde bence çok güzel duruyor. Ben çok öyle düşünüyorum. Belki birazcık tıka basa dolu çünkü içinde bizim Züleyha ile yiyeceğimiz yemekler var. Daha yemedik. Neydi onun adı? Sahil nereden çıktı? Şey diyeceğiz.
Sahil.
Her neyse, benim üstümdeki tişört böyle bir tişört. Gözlüğüm biliyorsunuz, saçım da böyle. Makyajım şöyle sade bir makyaj. Züleyha da göstersin.
Üstümdeki böyle. Altını daha gösteriyorum.
Bilekliğini göstersene sen.
Bileklik uygun değil ama.
Olsun, bence gayet çok hoş. Gayet çok hoş. Şimdi bunu buraya koyup benim taytımı göstereyim. Benim şöyle göstereyim isterseniz. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Benim taytım şöyle ince bir tayt.
Benimki de <laughs> pantolon kısa şöyle. Bir de kemeri var.
Bende kemer falan yok çünkü tayt. Bildiğiniz yani tayta kemer takılmaz. Bu arada Züleyha'nın gözleri çok hoş duruyor. Taksana gözlüğünü. Evet arkadaşlar, şu an evdeyiz. Birazdan çıkacağız. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere.
<laughs>
Bay bay.